Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. İş ve Başarı ekibi olarak Adana turumuza devam ediyoruz. Yanımızda Çilek Danışmanlık'tan Ece Hanım var. Ece Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz?
Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii. Ben Ece Çiftçi, İstanbul Arel Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü lisans mezunuyum. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi'nden pedagojik formasyon aldım. Üsküdar Üniversitesi'nde de şu an tezli yüksek lisans yapıyorum. Oyun terapisi, aile danışmanlığı ve gelişim testlerinden eğitimler aldım. 2 senedir öğretmenlik yapıyordum. Bir senedir de Çilek Danışmanlık'ta oyun terapistliği yapıyorum.
Çilek Danışmanlık ne gibi hizmetler veriyor?
Çilek Danışmanlık'ta şu an oyun terapisi, gelişim testleri, aile danışmanlığı ve oyun atölyemiz mevcut.
Peki ebeveynlere verdiğiniz gelişim testleri neden yapılmalı?
Gelişim testleri 0-6 yaş çocukların gelişim takibi amaçlı yapılmaktadır. Zaten 6 ayda bir yapılmasını doktor tavsiye etmiştir. 4 alanda uygulanır. Dil, ince motor, kaba motor ve sosyal alanlarını değerlendiririz çocuğun.
Evet sevgili seyircilerimiz, Buse Hanım'la röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buse Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz?
Bizler de iyiyiz. Buse Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Buse Portakalcı, Kıbrıs Doğu Akdeniz Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği lisans mezunuyum.
Oyun terapisinden biraz bahseder misiniz? Seyircilerimiz de merak içerisinde bekliyorlar bu sorunun cevabını.
Çocuklar duygularını anlamlandırmada ve konuşmada yetişkinlerden farklıdır. O yüzden yetişkinlere uygulanan terapi şekli çocuklara uygulanmaz. Oyun terapisi çocukların kendilerini daha rahat ifade etmelerini sağlamak amacıyla oyun ve oyuncaklar aracılığıyla yapılan bir terapi türüdür.
Oyun terapisi ne gibi durumlarda kullanılır peki Buse Hanım?
Oyun terapisi 2-12 yaş arasındaki çocuklarda görülen pek çok psikolojik sorunların alanında kullanılmaktadır. Bunlar kardeş kıskançlığı, okula uyum problemi, alt ıslatma, boşanma, yas, taciz ve istismar gibi pek çok alanda oyun terapisi etkin olarak kullanılmaktadır.